8. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 88 Ada Matbaacılık, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Ada Matbaacılık sayfa 88 Ra harfinin hem kalın hem ince okunduğu durumlar. 11. Ra harfi sakin, kendinden önceki harf esreli olur ve Ra harfinden sonra da esreli bir istili harfi gelirse Ra harfi hem ince hem de kalın okunabilir. 2. Ra harfi sakin olursa, kendinden önce sakin sad veya ta harflerinden biri gelir. Bu harflerden önce de esreli başka bir harf gelirse ra harfi ince veya kalın okunabilir. Bu okuma şekli, kelime sonlarında durulduğu zaman olur. 3. Ra harfi ve kendinden önceki harf sakin, ondan önceki harfin harekesi üstün ise ra harfi kalın okunur. Bu okuma şekli, kelime sonlarında durulduğu zaman olur. Etkinlik A, Asır suresinde Ra'nın okunuşu ile ilgili hangi tecvid kuralları vardır? Bulduğunuz tecvid kurallarını açıklayınız. Cevap, Kur'an-ı Kerim tilaveti esnasında Ra harfinin telaffuzu ayrı bir önem arz etmektedir. Birçok kurala sahip olması sebebiyle oldukça ayrıcalıklı bir konuma sahiptir. Ra harfini tanımak ona doğru sesi verme açısından oldukça önemlidir. 1. Ra harfinin kendi harekesi üstün veya ötre yani mansup veya merfu olursa kalın okunur. 2. Ra harfinin kendi harekesi cezm yani sakin olup da kendinden önceki harfin harekesi üstün veya ötre olursa ra harfine geçiş yapılırken a ağırlıklı kalın bir ses verilerek okunur. 3. Ra harfinin harekesi sükun olup kendinden önceki harfin harekesi de sükun olursa iki önceki harfin harekesine bakılır. Şayet bu harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın okunur. 4. Arapçada konumlarına bağlı olarak bazen kimi cezmler esreye dönüşebilirler. 8. Sınıf Ada Matbaacılık Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 88 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.